I walk around like that nigga. On the trigger, from the corner, so smoke right to the chopper, hit it never. I came with the thirty-eight, I'm leaving with a body. If he try me, doing sloppy, shooting out the big body. I walk around like that.
Muhteşem bir manzara. Bu harika akşamda heyecanı doruklara çıkarabilecek bir maç için toplandık.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Hazırız. İşte buradayız. Cesaretin, coşkunun, özgüvenin tam ayarında gösterişle karışımı.
And please welcome our lads to the field.
Ses seviyesi çok yüksek.
And now, lining up for Besiktas, number one, Mert
Anladığımız kadarıyla dört beş bir dizilişiyle oynayacaklar.
Bu dizilişte orta sahada topu dağıtmakla görevli oyuncunun sık sık öne çıkıp sekiz numaraya santraforu destekleme fırsatı yaratacağını düşünüyorum.
Günok. Number three, Gabriel. Number twenty-seven, Rafa Silva.
Santrafor da topu kanatlara oynayarak kanat oyuncularının ileri çıkabilmelerini sağlayacak.
Number nine, Tammy Abraham.
Sistem belli. Peki sence kim kilit rol oynayacak?
Bence bu sistemde santraforun ön planda olacağı açık. Topu koruyacak, takım arkadaşlarını oyuna dahil edecek ve dönüşlerde iyi kararlar verecek birine ihtiyaçları var.
Düdüğün sesini duyduk. Çerni, Rafa Silva, Demir Ege Tıknaz, Rafa Silva şut deneyecek. Ah, boşa gitti.
Rafa Silva savunmayı geçmeye çalışsa daha iyi olabilirdi. Arada bir kafasını kaldırması lazım.
İstediğini başaramadı. Evet, faul. Serbest vuruş kullanılacak.
Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Defansın arkasına çok iyi düşündü. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Abraham. Ve şut! Ah, çok yaklaştı.
Oh, çok güzel denedi. Ne yapacağını hiç belli etmedi.
Aradan gönderiyor. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Rafa Silva. Korner fırsatı.
Köşe vuruşlarında tehlike yaratabilecek uzun oyuncu konusunda eksikleri yok.
Topu uzaklaştırdı. Ani bir kontratak şansı. Kaleyi deneyecek. Sıra dışı bir gol. İnanılmaz bir gol atmayı başarıyor. Vurucu darbe geldi.
Kaleciye de insaf.
The goal scorer for Besiktas after thirteen minutes is number nine, Tammy Abraham.
İş işten geçene kadar topu görme fırsatı olmadı.
Beşiktaş harika bir başlangıç yaptı. Takım şimdiden öne geçmeyi başardı. Güzel gördü. Abraham! Etkileyici bir gol. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Pas çok iyiydi. Offside'e düşmemesi yeterli oldu. Bitiriş de inanılmazdı.
The goal scorer for Besiktas after fifteen minutes is number nine, Tammy Abraham.
Ve ikinci golünü atıyor.
Beşiktaş skoru iki sıfır yapmayı başardı. İyi durumdalar.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz
Abraham! İnanılmaz bir kurtarış. Muhteşem reaksiyon. Kullanacakları ikinci korner bu. Topu aceleyle uzaklaştırıyor. Necip Uysal birilerini arıyor. Bir kafa ve top kontrolden çıkıyor.
ileri görüşlülük diye buna derim işte. Mükemmel pozisyon aldı. Çok iyi.
Şuta çeviriyor. Top ağlarda. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Azmin eseri bir gol. Müthiş bir bitiriş.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
The goal scorer for Besiktas after twenty minutes is number eighteen.
Beşiktaş büyük bir üstünlük kurdu.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Fırsat yaratmayı başardı. Evet. Çok kötü bir zamanlama. Penaltı kararı geldi. Beşiktaş rakibine fırsatı altın tepside sunuyor. Ve farkı bir azaltıyorlar. Soğukkanlılık gerektiren bu büyük sorumluluk için kesinlikle doğru isim.
Penaltı dersi gibi resmen. Kalecinin hamle yapmasını bekleyip diğer yöne attı.
Goal! After twenty-two minutes is number nine, Bruno Petkovic.
Yoksa muhteşem bir geri dönüş mü geliyor? Rafa Silva. Enfes bir hareket.
Müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Hedefini bulamadı.
İyi bir kontratak fırsatı.
Kurtulmayı başardı. Güzel bir yerde iyi yakaladı. Çerni. Rafa Silva. Necip Uysal. Toure. Toure. Soldan hücum ediyor. Ve şut geldi. Top uzaklaştırıldı. Topu bekletmeden geri aldılar. Şut deniyor. Pek de istediğini alamıyor gibi görünüyor.
Çok iyi bir hücum ritmi yakaladılar. Baskıyı kesmiyorlar ama artık başarma zamanı.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Kısa mesafeli oynuyor. Fırsata dönüşebilir. Ve geri dönmeyi tercih ediyor. Şut geldi. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Kaleye! İşini şansa bırakmıyor. Şutu gönderdi. Maalesef kaçırıyor.
Sanırım taraftarlar da şut bekliyordu.
Ayak koydu. Çerni sağ kanattan ilerliyor. Takım arkadaşını yolladı. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Güzel vurdu. Evet, dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar. Çerni çok uzağa bakmıyor. Şut geliyor. Top ağlarda. Ve fark daha da büyüyor. Olağanüstü, şahane bir gol.
Mükemmel bir performans izledik.
The goal scorer for Besiktas after forty minutes is number thirty-nine.
Tekniğinin ne kadar etkileyici olduğunu söylemeden geçemeyeceğim.
Beşiktaş farkı üçe çıkardı. Petkovic tehdit yaratmaya çalışıyor. Abraham, Petkovic, Çerni. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Arka direğe doğru gönderdi. Kaleci duruma müdahale ediyor. Gökhan Sazdağı topu açıkta yakalıyor.
There will be three minutes added time.
Topu alıyor. Bitirebilir mi? İnanılmaz bir durum.
Oo, büyük fırsat. Acele etmesine de gerek yoktu.
Sert bir müdahale oldu. Çerni pasını verdi. Abraham. Rafa Silva. Sola doğru bir top. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik.
Maçın kaderi belli denebilir. Maçın kontrolünü ellerine aldılar. Kalan sürede oyunu iyi yönetirlerse pek bir sıkıntı yaşayacaklar gibi görünüyor.
We are glad to inform you that today's match day programs are available from stands located by the gates.
Şu ana kadar insanı büyüleyen, gollerin ardı arkasının gelmediği bir müsabaka oluyor.
I'm sure they will make fine souvenirs. Everyone, please welcome our players.
Herkes ikinci yarı bu gol fırtınasının son hızla devam etmesini bekliyor. İkinci yarıya santra ile başlıyoruz. Görünüşe göre devre arasında oyuncu değişikliği yapılmadı. Gabriel Paulista ön sezilerini devreye sokuyor. Abraham, Toure geniş oynuyor. Necip Uysal ince bir pas denemesi, bitirebilecek mi? Sık sık görünmeyecek bir durum değil mi?
Ah be! Ne fırsat ama! Ne fırsat ama!
Toure. Toure hızlanıyor. Jurasek golünü attı. Devamını arıyor. İyi okudu. Etkili bir hamle. Yani bu da bir seçenek. Ve atakları şimdilik sona erdi. Rivas vites yükseltiyor. Ve korner. Kafa denedi ama olmadı.
Güçlü bir baskı izledik.
Hiç düşünmeden uzaklaştırdı. Offside'e yakalandı. Tayfur Bingöl. Petkovic güzel mücadele etti. Abraham. Petkovic topun peşini bırakmıyor. İlerleyecek bir yol buldu. Tehlikeli bir pas. Alçaktan oynuyor.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Ve top takıma geri dönüyor. İleriyi görmeye çalışıyor.
Petkovic topu korumakta görevliydi ama sıkı bir takip altındaydı.
Toure. Üzerinde ciddi baskı var gibi.
Eğer onu bu şekilde tutmaya devam edeceklerse hakemden gelecek her türlü karara da açıkçası hazırlıklı olmaları gerekiyor.
Tam da istediği. Başarabilir mi? İnanılmaz ama fırsat kaçıyor.
Oyun planı buysa böyle devam. Ortada bir plan varsa ve işe yarıyor gibi ise benzer fırsatları kovalamaya devam etmek en mantıklısı.
Demir Ege Tıknaz topu kazanmak için iyi mücadele etti. Yaratıcı bir pas deniyor. Önemli bir müdahale. Güzel top, başarılı Rafa Silva. Topu ağlarla buluşturuyor. Atıyorlar, attıkça atıyorlar. İyice alıştılar.
Yani kaleciye yazık oldu ama golcünün de hakkını vermek lazım.
The goal scorer for Besiktas after seventy-one minutes is number twenty-seven, Rafa Silva.
O noktaya gelebilmek için ne uğraşlar verdi.
Kalite farkı net bir şekilde ortada. Necip Uysal ayağını koyuyor. Rivas. Toure. Sol kanattan güçlü bir hücum. İleri gönderdi. Çok güzel okudu. Maçın son on beş dakikasına girmek üzereyiz. Riskli bir pas. Başta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde paçayı kurtarmayı başardılar.
Rakibi durdurana kadar zayıflık göstermiş oldular. Endişe uyandırıcı bir durum.
Toure. Demir Ege Tıknaz. Mükemmel düşündü. Rafa Silva. Kaleci müthiş bir müdahale.
Morali bozulmuş gibi duruyor. Umut vaat eden bir koşuydu.
Substitution.
Evet, yine başarabilecekler mi? Ve top uzaklarda. Ani bir kontratak şansı. Güzel bir pas geldi. Pasın hızını ayarlayamadı. Top kalecide. Kaba kuvvet işe yaradı. Ve müdahale geldi.
Sol kanada oynadı. Rafa Silva. Müthiş de şut. Kusursuz bir gol. Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor. Artık komik olmaya başladı.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar.
The goal scorer for Besiktas after eighty-five minutes is number twenty-seven, Rafa Silva.
Utanç verici bir durum.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı. Petkovic. Son beş dakikaya girdik. Toure. Demir Ege Tıknaz. Rafa Silva. Rafa Silva ortadan hızla ilerliyor. Toure. Tutacak birini arıyor. Abraham.
There will be three minutes added time.
Pas geliyor.
Belli ki risk alacak havada değil.
Dördüncü hakem ilave üç dakika oynanacağını gösterdi. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. İlginç bir top geldi. Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Karşısındakileri resmen dağıtan, dinamo gibi işleyen bir takım izledik. Bomba gibi bir performanstı. Tammy Abraham hem taraftarın övgüsünü hem de maçın adamı olmayı hak etti. Müjdat, geriye dönüp bakarsan neler diyebilirsin?
Beşiktaş yetenek avantajını sonuna kadar kullandı. Doğru tempoyu erkenden yakaladılar. Beşinci vitesi kullanmalarına gerek kalmadı.
Hello everybody, and this is a quick reminder to let you know that you'll be able to catch today's match broadcast live on our club's F M station.
Benimle birlikte olduğu için yorumcu arkadaşım Müjdat'a da çok teşekkür ederim. Yayınımızın sonuna geldik. Herkese iyi akşamlar.
Ben de teşekkür ederim.